Ben on kişi kalan, yarım saati geçkin bir zamanda on kişi kalan takımımızın mücadelesini takdir ediyorum. İnşallah Konyaspor, zaten hocamız da söylemişti, İlerleyen haftalarda formunu yakalayacak, gerçek Konyaspor'u inşallah görmeye başlayacağız diye. Ya Osmanlı ya Sivas maçından sonra demişti. Bu Osmanlı maçında oldu. Gerçekten çok güzel mücadele ettik. Haklı bir galibiyet aldık. İnşallah Konyaspor camiasına bundan sonra bu mutlulukları yaşatmaya devam edeceğiz. Şimdi yine bir e, deplasmanımız var. Sivas maçı. E, İnşallah daha sonra Mersin maçında taraftarımızı e, Konya Büyükşehir Torku Arena'ya bekliyoruz. Zaten milli maç havası devam ediyor Türkiye'de. Tüm olumsuzluklara rağmen, ülkemizde yaşanan terör belasına rağmen hayat devam ediyor tabii burada. Ee, biz de şehrimizi temsil etme noktasında en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Emeği geçen tüm teknik heyetimize, futbolcularımıza teşekkür ediyorum. Buraya kadar gelen taraftarlarımızı tebrik ediyorum. Gayet güzel bir atmosferdi. İnşallah Konya'mıza yakışan neyse geçen senenin üzerindeki bir performansı inşallah yakalamaya çalışacağız.
Bugün maalesef hakeme rağmen üç bir mağlubiyet saymamız gerekir bunu. Çünkü hakemin e, hakikaten birçok pozisyonlarımızı vermediği ve bu konuda çok haksızlık yaptığı aşikar belliydi. Bu noktada bundan sonra inşallah bu tür e, pozisyonlara karşı karşıya kalmayız. E, mutluyuz. Konyaspor e, gerçek yerini şu andan itibaren bulmaya başladı. Bundan sonraki önümüzdeki maçlara bakacağız. Galibiyetleri arka arkaya inşallah devam eder diye düşünüyorum.
E, maç e, bizim için önemli bir maçtı. E, sezonun ilk galibiyetini almak için geldik. Yani Konya'dan yola çıkarken düşüncemiz, niyetimiz ve arzumuz buydu. E, bu da nasip oldu. Çocuklar özellikle ikinci yarı hakikaten e, güzel top oynadılar. Galibiyet için, üç puan için gerekli olan bütün çabayı sarf ettiler. E, yediğimiz golün öncesinde bir faul vardı. Hakemin e, bir iki hatasının dışında ne bileyim e, ne denir? üç puan aldık. Sezonun ilk galibiyetini aldık. İnşallah bundan sonra arkası gelecek. E, Sivas'a da puan için gideceğiz. E, güzel olacak. E, taraftarımız güvensin. Taraftarımız e, beklesin. Konyaspor iyi takım. E, güzel takım. İnşallah bu sezon e, çok daha mutlu ve iyi bir yerde bitireceğiz. Teşekkür ediyorum.
Öncelikli olarak tabii milletimizin başı sağ olsun. Bütün şehitlerimize, e, polislerimize, askerlerimize, tüm Mehmetçiklerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Böyle üzüntülü bir zamanda Konya'mıza böyle bir galibiyet aldığımız için çok mutluyuz. Hakikaten sezonun belki bizim için en önemli maçlarından biriydi. Ve bütün e, yetmiş milyon gördük ki aslında bir e, sadece Osmanlıspor'la değil, bugün hakemle de mücadele etmek zorunda kaldık. Hakem penaltı verdi, kırmızı kart verdi, faullerimizi vermedi. Ama bütün buna rağmen kazanmayı bildik. İkinci yarı özellikle oynadığımız güzel oyunla maçı aldık ve son dakikalarda yaptığımız müthiş mücadeleden dolayı da bütün futbolcu kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Buraya kadar gelen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah Sivas maçında puan ve puanlar alarak gelmek istiyoruz. Ben e, mutlu, kutlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Güzel bir maç oldu. Konya için üç puan, sezona yeni başlarken üç puanla iyi oldu, güzel oldu. Ben ayrıca Ankaralı taraftarlara da teşekkür etmek istiyorum. Centilmence bir maç oldu. Gerek bizim Konya taraftarı, gerek Osmanlı taraftarı iki taraflı birbirini desteklediler. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün sahada iki rakibimiz vardı. Biri Osmanlıspor, birisi de hakemdi. Tüm takdir hakları Osmanlıspor lehine kullanıldı hakem tarafından. Haksız bir penaltıyla karşı karşıya kaldık. Ve bunun sonucunda futbolcularımız üstün başarısı neticesinde iki birlik bir galibiyetle zorlu bir deplasmandan üç puanla ayrıldık. Mutluyuz. Konyaspor takımı olarak e, inşallah bu maç yükseliş için bir trendin başlangıcı olacak. Ve Konyaspor'u çok iyi günler bek- bekliyor, bekleyecek ve çok iyi günler göreceğiz inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum.